Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. R'ye niye bastırdığım hiçbir fikrim yok. Yine sizlerin karşısında en sevdiğiniz map Erangel'de One Man Squad yolumuza. Irzı kırık da demeyeceğim artık. Alayına geliyorum, alayına. Aa, sesler de gelmeye başladı bak. Adamı nasıl düşürecek görüyor musun? Ben burada bunu domaltmasam adamı öldürecek orada. Senin takım arkadaşın var mı? Bak nereye doğru sürükleniyorsun? Varsa var be kardeşim be. Hocam oyun başı şu birbirini domaltanları domaltıp öldürmeye bayılıyorum. Benim de herkesin gibi bir fantazim var. Ya ne oluyor burada be? Bak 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 bak, bir de dönüp bana sıkıyor bak. Bunun kesin bir arkadaşları var hocam, yoksa şu an bak dediğim gibi götüne döne döne gitmişti. Bu arada gördüğüm en iyi pompalı kullanışlarından birisi. Ben bunu yanıma alıp geliştirmek istiyorum. Bu çocukta potansiyel var. İyi pompacı olur. Tamam sakin, bir ses daha var. Ne haber? Ya 3 kişi miydiniz be kardeşim be? Bu kadar furya, bu kadar gerginlik 3 kişi için miydi yani? Nerede o 7-8 kişilik timler? Aa 8x. Bayılırım 8x'e. Bu arada bayılacağım bir de video çektim. Yarın kesin izleyin oğlum. Gerçekten çok güleceksiniz ya. Her videomu izlemeyince kırılıyorum. Sonra küsüyorum, video atmıyorum. Geçen 17 gün üst üste video attım. Dün atmadım diye bana linç ettiniz beni yine Instagram'da. Instagram Barış Bravo bu arada. Teşekkürler. Selamünaleyküm Sukul, ben geldim. Var mı adam? Aa ses duydum. Vallahi ayak sesi. Ne haber bro? Ya bro söyle, kalabalıksanız geleceğim ha. Değsin ha geldiğime. Vallahi seni gördüm ama bekle, siz kalabalıksınız hocam. Aha iki ayak sesi. Bayılırım. Allah ne oluyor? Lan ben girdiğim anda mı çıkasın geliyor senin? Benim öyle mi çıkasın geliyor? Bekle. M16 ile seni öldüreceğim. Lan bu da çok noob çıktı ya. İnsan arkadaşı düşmüş. En azından W'ye basar. Gel abi yaklaş yaklaş. Harika. Harika Martin. Martin eskiden bir adam vardı Martin diye. Sonra İbne dediler, adamı bitirdiler. Neydi o? Martin değildi ya o. Bir şeydi, Hülya Avşar poposunu filan ellemişti adam. Yok. Pardon, o Tarkan'dı. Allah'ım ne kadar iğrenç bilgi var bilinçaltımda hocam. Bu arada şu anda M16'ya dayanak takılmasını sevdim ama bir KNT bulmam lazım 8x için. Bana bombayı kim attıysa Allah'ından bombelenecek, bulacak. Ama hala bulabilmiş değilim adamı da. Beyefendi burada mısınız? Evet evet, bir ses duydum. Evet sensin. Dördüncü renk sensin. Ben gelirim üstüne ben. Arkadaşların ölmüş, tamam mı? Ben gelirim üstüne, hiç problem değil. Yani kardeşim bu oyun stratejinizi sevmiyorum. Benim arkadaşım düştü, ölümüne koşarım. Genelde de ölürüm. Ama koşarım. Hocam bakın ben genelde Rozhok'tan sonra Sukul, sonra Pochinki yaparım. Adam bulamazsam artık alan nereye gidene kadar aha buldum sonunda. Lan bir an bir korktum biliyor musun? Yapma yapma yapma. Tahmin ettiğimin dışında ona sıkma işte. Ona sıkınca ben de seni öldürmek zorunda kalıyorum. Burgulu makarna. Burgulu makarnayı çok severim. Geçen evet evden çıkma yasağı var dediler diye bir tane. Bu burgulu makarnayı hikayemi anlatacağım. Şunu bir öldürmem lazım.
Gittim çuvalla aldım. Hala açıp doğru düzgün makarna yapmışlığımız yok. Yani diyorum bazen de kendime, Barış sen zengin adamsın. Ne işin var makarnoyla falan ama yine de insan işte heves ediyor, alırım yaparım diye yapmıyor. Hocam kar var, karı alacağız. Karın yanına evet şu anda AK ile oynamayayım. Bu el M400 oynayayım. Az önce M400 görmüştüm, onu alayım abi. Şu an lootumuz çok güzel. Adam sayımız az. Çok adama ihtiyacımız var. Tüm map'i dolaştım, adam bulamadım ya. Evet şuradan da M400 alacağım. Bir de George bu tarafına bakacağım. Yani şu andan itibaren başka bir yer gelmiyor aklıma. Hocam önümde bir işaret fişeği ve önümde adamlar. Bayılırım böyle kapışmalara, biliyor musun, sonradan gelmeye. Ne olursun o işaret fişeğini almayın. 8x'im var, karım var. Karım yok. Karım yok, çocuğum yok. Kimse beni böyle yargılayamaz, anladın mı? Sen oradaki kafan çok güzel gözüküyor ama buradan vurmam çok zor seni. Sen başkasıyla sıkışıyorsun, ben en iyisi pushlayayım. Şu tarafa doğru bir bomba deneyelim abi. Belki hala oradadır ama konum değiştirdiğinden de eminim. Şu andan itibaren geldiğimi bilmesini istiyorum. Çatışma istiyorum. Yenilenen sağlık rekoru kırmak istiyorum derken arkamda belir istemiyordum Yusuf Pro. Yusuf Pro arkadaşların varsa lütfen çağırır mısın? Şu an çok müşkül durumdayım da çünkü. Aşağıda olma şansı. Aşağıdaki adamın sanki skin'i bu değildi gibi ya. Bu arada telefonuma gelen mesajlar hep dikkatimi dağıtıyor oyun oynarken. Bu yüzden bana yazmayın. Aha Groza var. Groza'yı alacağım abi. Tabii ki her zamanki gibi Groza'yı alacağım. Bu arada iki tane 8x'i. Ne yapıyor bu kardeşim? Hiçbir fikrim yok. Susturucumuz yok ama Groza'ya. Şu anda böyle kullanabiliriz. Bagili. Bagili. Vallahi Bagili seti. Bayılırım Bagili setine. Gel. Gel. Neredesin? Üstüme mi geliyorsun? Bagili durdu mu? Aa Bagili durdu. Bunun arkadaşı bu Serdar Bursa. Bu arada Bursa pasif aranır arkadaşlar. İlanlarım. Pardon. Pardon, çok canlı yayında sandım kendimi. Canlı yayın esprilerimiz bu. <laughs> Böyle bir şey yok. Şu an Allah'ım montajı da nasıl kessem burayı? Adamı tam öldürürken söyledim. Yapamayacağım, kesemeyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Gerçekten hissiyatım pasiflik yönünde değil. Ay, ay neler diyorum. Aha önümde adam. Aha solumda da adam. Bayılırım böyle adamlara. Hocam siz durun. Şu arkadaşını daha açıkta geldi bana. Bir kar deneyeceğim. Olmadı Groza'yı deneyelim. Erdem. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bu Ali çok temiz bir şekilde öldü. Sen de daha temiz bir şekilde öldün Beto. Bu bayrak nerenin bayrağı abi? Her seferinde bilmediğim bir bayrak çıkıyor oyunda karşıma ya. Abi George burada da adam yoksa nerede adam olacak be? Gerçi şu an kilimi diye ama abi çıkıyor. Nereden çıkıyor? Vallahi göremedim. Dur bagelim gitti, bagelim gitti. Sakin olun, oradan onların leşini almadan hayatta bırakmam. Bu arada nereden sıktıklarını göremedim. Konteynerlerin üstü falan boştu ama sanki uzaktan sıkıyor gibilerdi. Abi yok, konteynerlerin üstü boş. Nereden sıkıyor bunlar ya?
Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah. Şimdi anladım. Tepeden sıkıyorlar. Bak kaç kişi çıkmışlar oraya, bir tane adama sıkıp onu da düşüremiyorlar. E siz şimdi ölümü hak eden bir hayat yaşadınız. Size Kar 98 ve 8x şov yapacağım. Striptease şov gibi düşünmeyin bunu, canınız yanacak çünkü. Böyle tek tek avlayacağım. Önce sen, yatanlara bayılırım çünkü. Yatanlar benim özel ilgi alanım. Senin kafanı bir daha alayım. Seni kaldıracaklarını düşünüyorum. Sen kaldıramayacaklarını mı düşünüyorsun? Aa, dur, kalabalık bunlar. Şunun kafasını bir yerinden almam lazım arkadaşlar. Kaldırmasına izin vermemem lazım. Pozisyon değiştir. Şuradan kafasını gördüm yine de. İbrahim K. Aa sen de mi yatıyorsun yatalak kardeşim? 3 düştü, dördüncünüz nerede? Sen misin o sevdiğimi çalan? Aa yine arkamdan sıkıyorlar. Lan bir sevineydim amına koyayım. Bir cumbarlı kaldı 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 mı diyelim illa ya? İlla rina rina mı olalım abicim? Bir durun ya. Lan şimdi squad team'indi diyorum. Sevinmeden arkamdan yine birileri sıkıyor ya. Ahlaksız köpekler bak, çatıya çıkmış bunlar da 3 kişi bak. Az öncekiler çatıya çıkmış göstermiyor. Bunlar da 3 kişi bir yere çıkmışlar, yine açıktaki adamı öldüremiyorlar. Allah'ım beni noplardan koru sakın ya Rabbim ya Resulallah. Evdu billahi mineşşeytanirracim. Sakinim. Hepinizle uğraşacağım, hepinizle. Açıktayım, siz saklanın oralara, headshotları yiyip duracaksınız. Sen de saklan oraya, sen de bir headshot ye. Saklanan headshot. Hocam ne güzel ağızlarına ağızlarına yiyorlar, görüyor musunuz? Bak bu yemedi. Bu yemedi, bu şanslı bir serseri. Oo! Aa dillenmiş de bu be. Bir de bana sıkıyor bu, görüyor musunuz? Çok fingirdek bu, çok. Çok orospu çok. Sen ne yaptığını zannediyorsun bana sıkarak? Abi yiyor yiyor düşmüyorlar ki ya. Bir AWM'm olacak şimdi. Alayına tek atacaktım. Kas gücü almışlar. Şu an benden saklanıyorlar ama hiç şansları yok. Hiç. Hiç şansları yok. Sen penceredeki seni de gördüm, seni de yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim. Bayılıyorum bunlarla oynamaya. 4 kişi bir pencerede beni beklemelerine bayılıyorum bunların ya. Bir pencerede benim böyle düşürmemi beklememeye, headshotları yemeyene bayılıyorum. Açıktayım, sıkın. Lan diğer 3 kişi siz sıkın. Ay ne güzel aksiyona girdim ya. Ne güzel aksiyonlara girdim. Sıkın, açıktayım. Buradayım. Dardayım. Belki açıkta görürseniz sıkarsınız. Sıkmaz mısın Kurto? Sen yine headshot yedin, yine düşmedin. Senin bir ayarın bozuk kardeşim, ben sana söyleyeyim. Senin iki ayarın da bozuk olabilir. Oğlum ellerim yanıyor ya. Yemin ediyorum Erangel oynamayı özledim. Yok Sanok'muş, Weekend'miş, Miramar mı diye kendimi o kadar ezdim ki günlerdir çıkartayım diye video. Sanki o videoları çıkartınca like atıp abone oluyor herkes anasını satayım. Yine Erangel videosuna herkes like atıp abone oluyor. Ben bunu biliyorum. Aşağıda istatistiklerden bakıyorum. Oğlum alan kapanıyor. Bunlar hala çıkmadı. Acaba ben mi renderlayamadım, göremedim ya. Çünkü aha kaçıyorlar bak. Şimdi kaçıyorlar sizi çakallar sizi. Sen şoför müsün sen? Şoför bey.
Şuraya doğru. Oğlum yürüsene şuraya doğru. Aa, 2'ye de ölmedi. Ahlaksız. Ahlaksız haysiyetsiz. Nasıl 2 yiyip ölmüyorsunuz? Ben de buna kıllanıyorum ya beyefendi. Sabahtan beri beyninizi aldım aldım hala ölmüyorsunuz. Bu arada o tekeri patlatmam lazım. Ona binip kaçabilirler yoksa. Şu an alana ölmeyi ya da bana ölmeyi tercih edecekler. Bak hala birisi çatıya çıkmış, pencerelere çıkmış. Bak görüyor musun bak. Hala benimle uğraşabileceğini sanıyor ya. Hala benimle uğraşıyor. Dur biraz cam basıyor gibi yapayım da belki üstüme falan puşlar birisi. Hocam alana öleceksiniz yalnız, evet. Artık gelmelisiniz. Bak bak geliyor. Oo, bu delikanlı bu. Bu gerçekten delikanlı. Real delikanlı. Hocam pushlayacak mısınız bana gerçekten? Lan arkadaşlarını alsana namussuz. Arkadaşlarını alsana lan, ölecek. Sen de öleceksin ki zaten. Tekerin yok, tekerin. Tekerin yok, hala alana girme çabasındasın. Ben de ucun ucuna gireceğimi biliyordum buradan alana. Ama o düşürdüklerim. Bak görüyor musun düşürdüklerimi? Bak gör abisi bunları gör. Ablası kaçma artık ya. İki tane yiyip yiyip ölmüyorsunuz. Sıkıldım ha sizden. Bak sadece şu alana düşürdüğüm öldü ya. Abi gerçekten çok kötü ya. Kaçmayıp alana ölüyorlar orada. Allah'ın belası noplar sizi. Alana ölmek nedir abi ya? Şu an çok sinirim bozuldu ya. O 4 kill'den birini alabildim abi. Adamlar iki tane yiyip yiyip alana geberip gittiler. Hocam en iyi yol dedim. Köprüden möprüden değil sudan karşıya geçmek. Alan iyice küçüldü benim için de çünkü. Şu önümüzdeki alanda girmem lazım. Önümde bir airdrop var ama şu andan itibaren tek odaklandığım adam sesleri ve önümde adamlar var. Hadi dur bakalım şimdi nerede avlayacağız bunları. Evin içindelerse şansımız çok zor. Ama dışındalarsa onları güzel bir oyun edebilirim abi. Evet, içinde de ses duyuyorum sanki evin. Evet evet önümde. Nereye yattın oğlum? Kalk yerine yat. Buraya yatılır mı? Oyunun boku çıkmış, evine girip yatıyorsun ya. Hocam arkadaşımız burada ölüyor yalnız. Kimse kurtarmaya gelmeyecek mi? Sen dışarıda bir ses duydum ben. Sen sensin o, sensin. Dışarıdaki. Evet sensin. Oh selam. Yapma öyle, boş yapma. Oo. Abim bu çok iyi. Sen reload edeceğin zaman ben çıkarım. Bu taktikleri bilmiyorsunuz. Ondan sonra abi Barış bizi çok fena pompaladı. Hile mi bu? Bu adamın sağ eli hile, sol eli hile amına koyayım. Anca bok atın yapamadık. Tamam sakinim sakinim. Şu anda çok sakinim. O 25. kilimdi benim. Onu direkt öldürmedim. Arkadaşları belki kaldırmaya gelir diye düşünüyorum ama şunu bir öldüreyim abi ya. Bunu kaldırırlarsa bu bir de sıkıntı yaratacak bir adama benziyor. Hemen şöyle bir ağrı kesici döneceğim burada. Bu arada ayak seslerini hala duyuyorum üst katımda ama hani ne tarafa doğru pushlamak mantıklı onu da bilmiyorum. Üst kata çıksam kaç kişiyle karşılaşacağımı bilmiyorum. O yüzden alanın kapanmasını bekleyip bu tepeden girmeye çalışacağım. Ses kasmaya çalışıyorum ama herhalde yan binadan geliyor aynen. Yan binadan geliyor abi ayak sesleri. Üstümde olsa şimdiye kadar damlarlardı zaten. Bu arada alanda da değilim. Şunlarla böyle rakibi iyice sersemletip Bir yerden alana girmeye çalışacağım ama şansımı çok mu zonuyorum? Allah, yukarıda da çalışanlar var. Lan bir bombaya düşen olsa be. Her oyun birini ikisini bombaya düşürürüm. Şanssızlığa bak, tutturamadım bu sefer. Hocam arkamdan sesler duyuyorum. Gördüm seni. Gördüm pencerede. Üstümdeymiş çakal, üstümdeymiş. Hocam şu an çok kötü bir pozisyondayım. Arkamdan adamların ses çıktığını duydum. Şu andan itibaren onlar alana gelmeye çalışacak ama arkama hiç ses vermemem lazım. Şu an 5 kişi kaldı karşımda ve kaç kişilik timler olduğunu bilmiyorum. Ama 2 tim olduğunu biliyorum. Bomba deniyor bana. Şu an alanın kapanmasını bekleyeceğim yavaşça. Çünkü alandan bir şekilde kaçmak zorunda onlar. Alanın içinde kalamaz. Çok fazla vurur. Sağ tarafa mı yönelsem? Çünkü sağ evden de ses aldım gibi. Tamam. Senin çıktığını gördüm. Senin çıktığını gördüm. Şimdi alana girip seni çok güzel bekleyeceğim bro. Arkamdaki sesler de gitgide azaldı. Büyük ihtimalle herkes yattı abi. Şimdi bu adam buradan bir şekilde çıkacak. Ya sağdan ya evin içinden ya soldan. İlk önce bunu halledip önümüze temiz çıkmamız lazım. Onu öldürmeden girersem alana hem arkama hem önüme sıkıntı yaratacağım. Sen şimdi şöyle bir ölürsen bro. Aynen Mustafa'cığım. Sen orada düştün ama seni kaldırmaya gelen olur. Allah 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 Allah, sıkma. Allah! Çok kötü pozisyonum. Sol üstte de adam var lan. Ne olur git ona sık. Allah'ına kurban lan senin. Helal olsun lan sana delikanlı enteresan. Lan senin ben bokunu yenerim lan bokunu. Lan çok güzel kurtardı beni ya. Adam yerimi de bilmiyor galiba şu anda. Abi o kadar sıkıntılı bir pozisyondaydım ki. Arkamdaki arkadaş düştü bu arada, ölmedi. Şimdiye kadar ölmesi lazımdı ama şu öndeki adamın düştüğünden eminim. O ona doğru pushladı mı saldım onu, ondan emin değilim. Dur abi, dur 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 dur. Şu an çok etrafında 4 tane adam var. Aynen enteresan onu öldürdü. Helal hoş olsun lan o kill sana. Senin canın sağ olsun lan. Ama ilk önce şu enteresanı öldürmem lazım. Çünkü o tek takılıyor gibi. Başka bir arkadaşını da göremedim etrafında. Ve evet, çıktığını gördüm. Enteresancım kusura bakma. Teşekkür ederim işbirliği için. Aa, sis atmış az önceki düşürdüğüm adama. Burada birileri var. Burada birileri var. Hocam çok tatlı, en az ikiler. Şu an eminim sis attığı için. Lan bombam yok ki deneyeyim. Aha, hala sis atıyorlar bak. Yakına gireceğim. Şöyle random sıkışlar. Bu canı az olan değil. Bu canı çok olan Furkan bu. Şimdi canı az olan içeride olacak. Açılırsa hemen ona dalacağım. Ve açıldı. Can da basmış. Mustafa'ma bak senin. Kurban olurum sana son kişi be. Efsane oldu be. Yemin ediyorum efsane oldu. Bak sağa solu sislemişler. Şu andan itibaren çok dikkatli olmam lazım ve sabahtan beri her şeyi bilen, takip eden bir adam. Allah, alan yiyorum. Alan yiyorum sandım. Alan geliyormuş, tamam. Yani bir adam var ve hiç yerini belli etmiyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Her an bir de bir yerden çıkabilir. Alanda konum almış olabilir. Allah! Yapma ne olur, öldürme be. Ne olur be. İşte bu can. Bir can, bir can kalsa yeter bana. Bir can kalsa yeter bana. Seni var ya karla öldüreceğim. Senin bu ahlaksızlığını karla son bulacağım. Kesin bomba çekiyor ha şu anda bana. Göster lan kolunu bacağını. Senin o bacağını alırım. Senin o bacağını. Terbiyesiz herif. Sen çıkma. Ah! Ah, ne ara bomba geldi? Ne ara geldi? Ne ara gelir bomba ya? Ne ara gelir bomba?
Ya duymadım amına koyayım, duymadım ya. Lan bombayı duymadım, atacağını da biliyorum ya. O kadar şeyi başar. Bir tane adama artistik yap, karla öldüreceğim diye puşlama. Şu yediğim boka bak. Yani abi 28 kill'de ölmek kadar sinir bozucu bir şey yok. 3878 hasar. Yenilenen 482 canlık. O kadar öldürülen squad teamler, o kadar oyunculukların şu dandik bir tane adamın bombasıyla sonlanması o kadar sinirim bozuk ki. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz fazla bağırdım sesim. Görüşürüz abi.